Yüce Allah devletimizi ve milletimizi her türlü felaketten korusun.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, koronavirüs salgınının bir an önce son bulması ve hastalarımızın şifaya kavuşmaları niyazıyla yatsı ezanı sonrası tüm camilerimizden dua sesleri yükselecektir duyurusunu yaptı. Milyonlar ezanla birlikte pencere ve balkonlara koştu.
Kıymetli Müslümanlar, tedbirlere uyalım, evimizde kalalım ve dua edelim.
seksen bir ildeki bütün camilerden aynı dua yükseldi. Milyonlar amin dedi.
Diyanet İşleri Başkanımız yatsı namazı ezanında dua edileceğini söyledi. Biz de bunu istinaden balkona çıktık, işte duaya eşlik ettik. İşte başımıza gelen bu koronavirüs belasından öncelikle kurtulmak amacıyla sağlık sıhhat açısından dualar ettik işte.
Yatsı ezanı sonrası dua uygulaması devam edecek.
Ülkemizi ve dünyamızı bu salgından en kısa zamanda kurtarsın.